Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven. Bugün sizlerle hazırlarını asla aratmayacak harika bir çikolata sos tarifim var. Ee, onların kıvamından çok daha güzel, çok daha lezzetli ve evimizin temizliğinde kendi elimizle yaptığımız harika bir lezzet. Ya öyle evimde çikolata sos yok, e, tarif yapacaktım ama nasıl yapayım diye düşünmeyin. Kalkın kendiniz yapın. O kadar az malzemeyle yapılıyor ki inanamayacaksınız. Geçelim tarifimize. Uygun bir tencereye bir bardak süt ve bir bardak da su alıyoruz. İsterseniz su yerine ikisini de süt kullanabilirsiniz ama e, orijinal tarifi budur. Yarım çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. Bu arada e, bu çikolata sos biraz bitter çikolata kıvamında oluyor. Eğer biraz daha sütlü çikolata seviyorsanız, yani bitterin tadı hoşunuza gitmiyorsa kakao oranını yarıya e, indirerek kullanabilirsiniz. Yani bir e, yemek kaşığı dolusu kullanmanız yeterli olacaktır. Kakaomuzu mutlaka eleyerek ilave edelim ki kakao gördüğünüz gibi çok çabuk topaklanan bir besin olduğu için e, mutlaka elekten geçirmenizi öneriyorum. Herhangi bir problem yaşamayın diye. Direkt koyarsanız inanın çok topaklanacaktır ve kendiniz sıkıntı yaşayacaksınız. O yüzden ilk etapta elemenizi tercih edin. Evet, kakaomu ilave ettikten sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı e, unumu ilave ediyorum. Onu da eleyerek ilave ediyorum. Unu ila, e, elemek zorunda değilsiniz. Direkt de koyabilirsiniz. Ve bir çırpıcı yardımıyla tamamen pürüzsüz olacak şekilde e, çikolata sosumu karıştırıyorum. Herhangi bir topaklanma olmasın diye. Bunu lütfen ocağa koymadan yapın ki herhangi bir topaklanma olasılığı sıfıra insin. Çünkü e, çok çabuk e, kaynamaya başlayacaktır ve bu da herhangi bir probleme yol açmasın lütfen. Malzeme az. İnanın aldıklarımızdan çok daha lezzetli oluyor. Lütfen e, bu hazır gıdalara bu kadar çok fazla yüklenmeyelim. Evimizde kendi malzemelerimizle yapalım. Yani gerçekten hani içerisinde çok önemli malzemeler yok. Gördüğünüz gibi yani bir bardak süt, şeker ve kakaoyla bunu yapabiliyoruz. Dışarıdan öyle paketli ürünlere hiç gerek yok. Hele ki böyle bir karantina zamanında çok fazla dışarıya çıkmamaya özen gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi orta ateşte ocağımı aldım ve hemen kıvamını almaya başladı kaynamaya yüz tutmuşken.
Karıştırmayı ihmal etmiyoruz ki herhangi bir topaklanma söz konusu olmasın. Zaten bir beş dakikada pişecektir, emin olun. Çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Kıvamını almaya başladı. Çırpmayı ihmal etmiyoruz. Bu sürede çırpmak çok önemli. Çünkü çok çabuk kıvam alacak içerisinde un olduğu için. İyice karıştıra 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 bu görüntüyü elde edeceğiz. Böyle hava boşlukları çıkmaya başladığında biz ona göbek atma deriz genelde e, tarif yapanlar. Evet, bu görüntüyü aldığınızda artık çikolata sosumuz hazır. Ocaktan alıyoruz ve üzerine bir e, buzdolabı poşetiyle hava almayacak şekilde kapatıyoruz. İsterseniz streç filmi de yapabilirsiniz ama streç film çok ince bir yapıya sahip olduğu için yaparken birazcık zorluk çıkarabiliyor. Buzdolabı poşeti benim favorim. E, İstediğiniz şekilde kapatabilirsiniz ya da hiç ben böyle kapatmak istemiyorum derseniz böyle birer dakika arayla üzeri kabuk tutmayacak kadar ara ara çırparak da soğutabilirsiniz ya da direkt sıcak olarak da kullanabilirsiniz. Neydi kullanmanıza bağlı. Evet, çikolata sosum soğudu. İlk başta size aa bu olmamış, çok koyu bir kıvam olmuş gibi gelebilir. E, çikolata sosunu çırptıkça kendi kıvamını alacaktır. İlk etapta sakın bu olmadı falan diye düşünmeyin. İlk etapta dediğim gibi birazcık koyu olduğunu düşüneceksiniz ama çırptıkça çırptıkça çikolata sosu kendi kıvamına gelecek ve gerçekten o akışkan güzel kıvamına gelecektir. Hiç panik yapmayın. Evet, çırptıkça gördüğünüz gibi harika bir kıvam almaya başladı. O erittiğimiz çikolata kıvamında olacaktır inanın ki. İyice çırpıyoruz. Hiçbir yerinde topak kalmayacak şekilde çırptıkça kıvamı çok daha güzel olacaktır. Tamamen pürüzsüz ve akışkan bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Baktınız ki çok koyu bir kıvam oldu. Çok azıcık birkaç kaşık sütle de açabilirsiniz. İstediğiniz kıvama getirebilirsiniz ama hiç gerek yok gerçekten. Gördüğünüz bu kıvamda olacaktır. Ne kadar güzel akışkan olduğunu görebilirsiniz. Evet, şöyle sıyırıyorum ve tabağıma alıyorum. Size tekrar şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.